Merhaba arkadaşlar. Bu videomda sizlerle birlikte üçüncü sürpriz kutuyu bulacağız arkadaşlar. Yani göstereceğim. Yine kuzenim Bengüsü ablam söyledi. Evet arkadaşlar, ablam bir şey yazıyor. Ben dün dedi. Evet arkadaşlar, burada alabilirsiniz siz de isterseniz. Evet arkadaşlar, şimdi alalım. Evet arkadaşlar, 3 elmas veriyor. Aldık. Şimdi Bengüsü ablam ne diyor ona bakalım. Evet arkadaşlar, çok kısa bir videoydu. Capybara güncellemesindeki üçüncü sürpriz kutu arkadaşlar bu. Ay, Capybara diyorum arkadaşlar. Capypower güncellemesindeki. Birincisi dans salonunun tepesindeydi. İkincisi Juice yazan yerin tepesindeydi. Yani meyve toplama yerinin. Üçüncüsü de bunun tepesinde arkadaşlar, buranın. Evet arkadaşlar. Dördüncüsünün nerede olduğunu bilmiyorum ama bulur bulmaz size video çekeceğim arkadaşlar. Sizi çok seviyorum. Kanalıma abone olup videoma like atmayı unutmayın arkadaşlar. Görüşürüz.